İki kırk beş dakikayı belki değerlendirmek gerekiyor. İlk kırk beş dakikada e, yani maç oynamadık gibi bir şey söyleyebilirim. E, ne savunma ne hücumda ne topa sahip olmada ne çalıştığımız şeyleri tekrar etmede bu konuda çok çok eksiktik. Rakibimiz e, birebir ön alan baskısıyla oynadı ki bunu bekliyorduk. Zaten tekrarlarımız hep bunun üzerineydi. Bu konuda e, açıkçası cesaretimiz e, ilk yarı yoktu. Dolayısıyla rakibimiz de e, bence hem geçiş iyi oynayan hem de e, zaman ve alan bulduğunda pas ritmi olan, alışkanlığı olan bir takım ki maçın önünde yayında da söylemiştim. Bizim e, üçüncü bölgede hızlı oynamamamız gerekiyor. Oyun transition'a geçişe döndüğünde sıkıntımız olacağını söylüyorum her defasında. Fakat bazen oyuncular çok hızlı ve acele oynamak zorunda kalıyorlar. Öyle hissediyorlar. İlk yarı için e, değerlendirmem bu. İkinci yarı aslında hiç benim e, bu maç için iki şekilde çalışmıştık. Ama bazen durum, bazen zorunluluktan dolayı e, biraz formasyonu, e, konumlanmayı biraz değiştirdik. Biraz daha fazla topa sahip olduk. Oyunun son bölümünde fırsatlar geldi. E, gol oldu, offside'ler var. Verilen kararların doğruluğu, yanlışlığı tartışılacak durumlar oldu. Ama neticesinde her iki taraf için de çok memnun olunmayan, e, her iki taraf, taraf için de çok üzüntü duyulamayacak bir maç geçirdik. Daha cesur oynamamız lazım. Eğer bu oyunu biz bölüm bölüm iyi oynadığımız o anları daha fazla arttırmamız lazım. Ve ligin sonundayız. Artık e, ligde e, önümüzde çok önemli maçlar var. Galatasaray, Bodrum, Samsun, Antalya ve en değerli maçımız da kupa maçı. Daha iyi olmamız lazım. Şimdi vaktimiz var. E, sakatlarımızın gelme ihtimali var. E, bekleyeceğiz. Çalışmaya devam edeceğiz. Bugün ancak böyle değerlendirebilirim.
Vahittin Çiçek T V Net. Hocam, önemli maçları bahsettiniz. Önünüzde iki tane Galatasaray maçı var. Kazancı ya da kaybı sonucunda gelecek sezonu ne kadar etkileyeceğini düşünüyorsunuz bu iki maçın?
Hangisi? Galatasaray maçları mı?
Evet hocam.
E tabii kupa, kupaya e, kazanmak çok arzu ediyoruz. Avrupa'ya gidebilmek için. Bugün aslında e, işte beşincilik, dördüncülük, hani bütün maçlarımızı aldığımızı düşündüğümüzde öyle bir şansımız da oluşabilirdi. Gerçi önümüzdeki e, önümüzde olan takımların biraz daha avantajı fazla ama zor gözüküyordu ama gene bunu biz değerlendirmek için açıkçası oynadık. E, kolay maçlar gözükmüyor. Bizim her maçımız zor oldu. Her maçımız zor oluyor. Ama <clears throat> oyun olarak daha cesur oynamamız lazım. Trabzonspor'a e, yakışır diyeyim. Yani özellikle bu, bu maçın ilk yarısı için bunları söyleyebilirim. Daha sorumluluk alarak, daha cesurca, kaybettiğinde, topu kaybettiğinde e, bundan endişe duymayarak, kaybettiğinde alabileceğini düşünerek Olumlu tarafları var ama bugün maçın e, geneli, e, özellikle ilk yarısı çok olumsuzdu. Galatasaray maçlarının hepsi çok değerlidir, önemlidir. Hazırlanacağız. Sakatlarımız var. Ee, sonrasında hemen kupa maçımız var ve bu sakatlıkların oluşmasında da şunu da söylemem lazım. Perşembe pazar oynadık biliyorsunuz. Şimdi pazartesi, cumartesi ve çarşamba oynayacağız. Dolayısıyla bizim oyuncularımızın mevcut durumları zaten ortada. Bu süreyi iyi değerlendirmemiz lazım. Bunları düşünüyoruz, düşünüyor, düşünmeye devam edeceğiz ve her maça, Galatasaray maçlarına, sonrasındaki maçlara, hepsine hazır bir şekilde, cesur bir şekilde hazırlanacağız.
Mikrofon yok.
Hocam Erhan Kılıçlı, Karadeniz Gazetesi. İlk yarı e, sağ kanattan, ikinci yarıda hep sol kanattan geldi takım. Son bölüm hariç. Devre arası bir konuşmanız mı oldu? İlk yarı biraz Nwakaeme unutuldu gibi ama ikinci yarı oyuna çok daha etkili bir Nwakaeme gördüm.
Hı hı. İşte dediğim şey o zaten. Aslında bizim öyle bir e, düşüncemiz yok. Sağ ve sol iki tane zaten en e, yetenekli iki oyuncumuzun da açıkçası bugünkü performansları e, ilk yarı için çok e, onlar açısından da çok tatmin edici değildi. E, onlar olmayınca, toplar kolay kaybedilince hücum yapma şansım da açıkçası çok fazla olmadı. Yani sağ ve sol olarak değil ama topu oraya iletmemizde, konumlanmamızda, baskıya birebirken özellikle ilk, e, ikazlarımızda onu da çalışmıştık çünkü geride üçlü hat kurarak ikili baskıyı kırma, blokları kırma, bunları çalıştık ama maçın içerisinde bazen oyuncu unutabiliyor. E, Topu oralara ulaştırma becerimiz olamıyor bazen. Bazen rakibiniz de bu yaptığı baskıyı iyi de yapıyor olabilir. Ki bu bu maç için, ilk yarısı için bizim o cesaretimiz biraz, nedenini bilmiyorum, biraz e, aşağılardaydı, yukarıda değildi yani. Ondan dolayı olabilir.
Maçkolik Enes Güntekin. Formanız için tebrik ederim. Adam adama savunma yapan, savunma yapan bir Kasımpaşa'ya karşı topu çıkarmakta zorlandığınız anlar oldu. Buna rağmen üçüncü merkez oyuncunuz daha forvet özellikli bir oyuncu. Ee, bu tercih elinizdeki oyuncu profillerinde arzu ettiğiniz mer- üçüncü oyuncunuz Sikan'ı söylüyorum.
Üçüncü merkez ne?
Daha forvet karakterli bir oyuncu. Hani bu tercih elinizdeki oyuncularınızda hani arzu ettiğiniz merkez oyuncusunun kaliteli olmamasından mı, yoksa biz burada forvet karakterli bir oyuncu görmedik?
Yo, orada üçüncü olarak biz onu öyle bakmıyoruz. Ee, normalde başlangıcımız top bizdeyken iki santrafor Banza ve Sikan olarak O birebirlerde bazen ki bunu biz Trabzonspor olarak herkese karşı oynamak zorundayız. Orada işte bizim için en önemli şey kalecinin artı bir oluşu. Uzun topların ve atılan topların, blok arası atılan topların tutulamayışındaki bir durumumuz da var. O da iyi olmadı açıkçası. Ee, ama olumlu olsaydı çok daha farklı şeyler olabilirdi. Bir önceki sorudaki e, kenarları bulmada bazı tekrarlar var, bazı reaksiyonu, bazı aksiyonlar var. Bugün onlar gerçekleşmedi. Üçüncü santrafor iki tanesi o e, diye
Aslında mer- merkez için söylemiştim ben. Yani merkez üçüncü bir merkez oyuncusu mu kullanmayı düşünüyorsunuz gelecek sezon? Yoksa yine çift santraforlu bir yapıyı gelecek sezonda göreceğiz.
yani klasik dört iki üç birden bahsediyorsun. on numaradan mı bahsediyorsun?
Aynen. Evet. Ya da hani dört üçten de keza.
Ya on numaralar artık dünyada çok fazla kullanılmıyor ama e, öyle çok özel blok arası dönüp direkt kaleye doğru dönen, yetenekli çalım atan, iyi paslar atan oyuncuları almak da öyle kolay olmuyor. Bulmak da kolay olmuyor. O dediğiniz gibi oyuncu dünyada çok fazla yok. E, tabii ki yani benim e, o tarz oyuncuları ben de çok severim. Ben çalım atan oyuncuya ve böyle ince dediğimiz oyunculara e, onları beğenirim açıkçası, çok beğenirim. Şu an bizim elimizde mevcut olan oyuncularımızla beraber oynamak istediğimiz bir şablon var. Bunun e, eksisi artısı tartışılabilir. Ama oynamak isteyen bir e, takım var. Bugün ilk yarı bunu göremedik. Tek memnuniyetsizliğim o.
Aziz Sancar, Nefes Gazetesi spor yazarı. Ee, hocam, e, öncelikle Trabzonspor'un iptal edilen ikinci golünden önce dikkat ederseniz oradaki faulü yan hakem verdi galiba. Yanlış görmediysem. Sarılmadan dolayı verdi. Bunu maç boyunca sürekli gördük. Hem Nwakaeme üzerinde hem Banza üzerinde sürekli sarılarak oynadıklarını gördük ve hakem bu noktada çok caydırıcı olmadığını düşünüyorum. Ee, birinci sorum, e, hakemin bu anlamda maçın önüne geçip geçmediği hakkındaki fikrinizi öğrenmek istiyorum. Bir diğeri de, müsaade ederseniz hocam, e, bir diğeri de e, geçiş oyununa müsaade etmeme adına biraz temposu düşük bir oyun oynamak istediğinizi anladım anlattığınızda. E, Simon Banza'nın maç boyunca e, çok fazla sırtı dönük e, top alıp servis edemediğini gördük. E, tabii biraz e, dışa çıkacağım ama önümüzdeki sezonla ilgili soracağım müsaade ederseniz bu sorumu. Sizce Simon Banza bu takımın santraforu mudur?
Biraz biraz daha hızlan.
Teşekkür ederim.
Şimdi sahanın kenarında söylediğim cümleyi şu an kullanmamda mahsur yok. Ben e, rahatsız oldum açıkçası, ilk sorunuza cevap. Rahatsız oldum. Tüm kararlardan rahatsız oldum.
E, genel bakışım o. Başka bir şey söylemeyeceğim. E, rahatsız edici bir e, yönetim gördüm. Ben rahatsız oldum açıkçası. Offside'lerde, faullerde verilen verilmeyenlerde bir sürü kararlarda rahatsız oldum. İkinci sorunuz, e, şu an e, bahsettiğiniz oyuncu takımımızın en fazla gol yükünü çeken oyuncu. E, ki bugün de normalde ısınırken arka adalesinde hafif bir e, his vardı. Hemen kendisine gittim. Bizzat kendim de söyledim. E, yani çok önemli maçlarımız var. Risk etme. Hayır hayır ben oynayacağım. Bu konuda da çok e, fedakar bir e, kardeşimiz. E, bize elinden geldiğince yardımcı oluyor. Evet, o söylediğin şey sadece e, Banza ile ilgili değil, Sikan'la ilgili de söyleyebiliriz. Draguş'la da ilgili söyleyebiliriz. Hatta bazen Enis'le ilgili de söyleyebiliriz. Ki bunların hepsi istiyorlar ama bir oyunda bazı tekrarlar, pasın geliş şekli, kalitesi, tutması bir birçok şey e, zamana bağlı. Yoksa bu topları tutamayacak oyuncular değil bunlar. Evet, bu konuda bu bugün özellikle belki de belki de Banza için aynı şeyi söyleyebiliriz. Belki o sayısal olarak yüzde olarak biraz daha aşağıda ama onun da box içerisindeki topu bulması çok üst düzey. E, çok iyi, iyi bir golcü. Dolayısıyla şimdi oyuncularıma söylemediğim, kendi kafamda tasarladığım, düşündüğüm şeyleri sizinle paylaşmam doğru olmaz. Ama şu andaki oyuncularım hepsi benim için çok değerli. Yarın olacak şey şu, oyuncularıma da söylediğim cümleyi kullanayım. Yarın ben herhangi bir oyuncumla ilgili başkan ve yönetimimize söylediğimde ben bu oyuncumun performansını istemiyorum diyeceğim net. Oyuncuların hepsini seviyorum. Ben bu oyuncunun performansını istemiyorum diyeceğim. Dolayısıyla kendi kafamda Trabzonspor için bugün söylediğim şey yavaş oynamamız gerektiği. Bunu bazı şeylere dayanarak söylüyorum. Ama seneye yavaş oynayamayız biz. Tam tersi.